İbrahim Kaypakkaya! Önderimiz İbrahim! İbrahim Kaypakkaya!
Yoldaş!
Bizi yıldıramaz!
1973'te Diyarbakır zindanlarında katledilen Komünist Önder İbrahim Kaypakkaya'nın ölüm yıldönümü. Aradan 38 yıl geçmesine rağmen egemenlerin Kaypakkaya korkusu gitmedi. İşte burada egemenlerin Kaypakkaya korkusunu bir kez daha gösterdi. Bizler Demokratik Gençlik Hareketi, YDG, SGD olarak diyoruz. İbrahim Kaypakkaya'yı anmak onurdur. Gittiğimiz her yerde, yaşam aldığımız her yerde İbrahim Kaypakkaya'nın fikrine tartışmaya, tartıştırmaya, onu anmaya, sahiplenmeye devam edeceğiz. Sizleri de anmamıza davet ediyoruz. Alkışlarınızla sözü.
18 Mayıs'ı unutma, unutturma. Bugün 90 gün süren işkenceli günlerin ardından bir isyan çığlığıyla başladı şanlı tarih. Ser verip sır vermeyen bir gelenekle 38 yıldır beynimizdeki bilinç. Türkiye Devrimci Hareketi'nin köşe taşlarından biri olan İbrahim Kaypakkaya her türlü burjuva akıma karşı savaş açmış, Türkiye Devrimci Hareketi'nin saplanıp kaldığı küçük burjuva ideolojisinden de bir kopuşa yol açmıştır. Tarihin sayfalarına komünist bir önder olarak kazınan İbrahim Yoldaş'la birlikte tüm tabular artık birer birer yıkılmış, dogmatizm parçalanırken bilimsellik ayağa dikilmiştir.
Devrim şehitleri ölümsüzdür. Devrim şehitleri ölümsüzdür.
Kaypakkaya ideolojik teorik alandaki kesin sınıf bilincini devrimci mücadele konusunda da göstermiştir. Egemenlerin yok sayarak, inkar ederek ve elbette katlederek boğmak istediği Kürt ulusu ve Kürt ulusunun kendi kaderini tayin hakkı İbrahim Yoldaş tarafından derinlikli bir biçimde gündeme getirilmiştir. İbrahim Yoldaş bu anlamıyla cesaretin ve direnişin simgesi olarak komünist bir önder olarak ölümsüzleşmiştir.
Katil devlet hesap verecek. Katil devlet Hesap verecek!
Devrimci hareketi bu anlamıyla sayısız direnişlere ve cesaretlere tanık olmuştur. Tıpkı dar ağacında sömürüye, zulme boyun eğmeyen ve kendi urganını kendi bağlayan deniz gibi. Tıpkı direnişin simgesi haline gelmiş, silah elde kendi ideallerinden vazgeçmeyen Mahir gibi. Tıpkı karanlığa karşı üç kibrit çöpü yakarak gerçekleştirdiği eylem ve isyan ateşi olan Mazlum gibi. Tıpkı Diyarbakır 5 nolu zindanında 12 Eylül darbe rejimine karşı toplumsal başkaldırının başlangıcı olarak değerlendirilen dörtlerin kendini ateşe vermesi gibi ve yine Diyarbakır zindanlarında devletin aylar süren işkencelerine karşı ser verip sır vermeyen Komünist Önder İbrahim Kaypakkaya gibi. Başta Mayıs ayı şehitleri Deniz Gezmiş, Yusuf Aslan, Hüseyin İnan, Hakkı Karer, Dörtler ve İbrahim Kaypakkaya olmak üzere tüm devrim şehitleri ölümsüzdür.
İbrahim Kaypakkaya! Önderimiz İbrahim, İbrahim Kaypakkaya! Benim şehitlerim ölümsüzdür! Benim şehitlerim ölümsüzdür! İbrahim, İbrahim, Önderimiz İbrahim, İbrahim Kaypakkaya! Önderimiz İbrahim, İbrahim Kaypakkaya!
Böyle can veriyor İbrahim Yoldaş.